Evet, böyle bir ortamdasın, ters ışıkta kaldın. Ne yapman gerekiyor? HDR tekniğini kullan. HDR, bir görüntünün parlak ve karanlık detaylarının daha belirgin hale getirilmesini sağlayan bir çekim tekniğidir. Birçok akıllı telefonda da bu kamera ayarı mevcut. İngilizce'de High Dynamic Range ifadesinin baş harfleridir. Türkçe'ye yüksek dinamik aralık olarak çevirebilirsiniz. Burada pozlama telafisi, yani makinenin kendisinin çektiği, bize 3 adet verdiği pozlama telafisi olanı kullanmak istiyoruz. Bunun için hemen ayarları gösterelim. Menüye giriyorum. Pozlama telafisi AEB yazısını tıklıyorum. Burada 1, 2, 3 diyerek koyu ve parlaklık oranını ayarlıyorum. OK diyorum. Burada unutmamanız gereken şey arkadaşlar, ne yapıyoruz? Motor modunu 2 saniyeli çekime getiriyoruz. Ayarlıyorum. 2 saniyeli çekime basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi aşağıda pozometrede 3 tane tik belirdi. Hemen tıklıyorum. Makine bana 3 tane fotoğraf verdi. Bunları Photoshop'ta otomatik olarak birleştiriyorum.